Sen de iş ilanı için mi geldin?
Evet, iş başvurusuna geldim.
Ben bu şirketin otuz birinci yöneticisiyim.
Ne dedi, ne dedi?
otuz birinci yöneticisiyim. İş başvuru formunu bana ver de inceleyeyim. Sen daha ilkokul mezunu bile değilsin. Utanmıyor musun iş başvurusuna gelmeye? Kimden bu cesareti alıp da geldin?
Efendim, ilkokul mezunu olmayabilirim ama birçok zorluğa dayanabilirim.
Yeter yeter konuşma. Leş gibi kokuyorsun. Uzak dur benden. Bunun tecrübesi ve bilgisi benden daha yüksek.
Ne tesadüf. İş başvurusu için mi geldin buraya?
Evet, ama otuz birinci yönetici beni işe almadı. Eğitim durumum düşük diye.
Ne? otuz birinci yönetici mi? Benimle gel. Ne zaman şirketimizin yöneticisi oldun?
Efendim, ben az önce onunla şakalaşıyordum. Ben de iş başvurusuna geldim. Buyurun.
Böyle yaptığın için hiçbir şansın kalmadı. Ne yapacağını sana söylememe gerek yok herhalde. Hadi arkana bakmadan yürü git buradan. Tebrikler, işe alındın. Hemen yarın gel işe başla.
Efendim, çok teşekkür ederim ama bir sorun var. Yarın yedinci sevgilimin doğum günü.
Yok amına.
Birkaç gün sonra işe başlasam olur mu?
Maşallah, yedinci sevgilin mi? Al, burada biraz para var. Benim yerime de yedinci sevgiline hediye alırsın.
Çok teşekkür ederim efendim.